Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Efe ile oyun oynuyoruz'un birinci bölümüne karşı ilk serisine hoş geldiniz. Serinin adını daha bulamadım. Bulacağım. İlk birinci bölümde Kafa Topu adlı oyuna şey yapacağım. Burada topçu kafalar yazıyordu. O oyun sitesinin kendi vermiş olduğu bir şey. Hemen birinci bölümden başlayalım. Yes! Yine aynı şeyi yaptım. Çok kolay çıktı ya. Sesleri de kapatayım. Oradan da telif yeriz. Şöyle bir açayım. Atayım mı? Şimdi 3-0 yeniyoruz. Bunu net yeneceğiz yani. 3-1. Ama çeviren gördüm ben yani. Bu oyunda bazı şerefsizler öyle bir çeviriyor ki. Yes. Taban kaldır. Taban kaldır, taban kaldır. Kaldır. 5-2. 5-2. Taban kaldır. Topa kabandan. Oley, ben burada oturacağım. Yuppi. Kalenin üstünde oturmak gerek. Yes be, yendik. Şimdi biraz sesim salak salak gelebilir. Çünkü sabah daha yeni kalktım. Şimdiden bugünün videosunu hazırlayayım dedim. Hatırlıyorum şu anda. Gol yedik. İnşallah bağırmaz kuşum. Çünkü biliyorum videoları bok ediyor.
Valla eşimizler kazanıyordu. Birkaç tanesini çeviremiyorum mesela. Ben burada otururum ulan. Kara Murat ben... Ya keşke inmeseydim. Ama maç bitmez ki. Maç şeyde görsün. Sonra bitiyor. Ay yeniliyorum ya. Yeniliyorum, yenilmesem keşke. Abuket. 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 Belki diye öyle goller var ya. Ya umudu kesmek yok, hadi hadi yapabiliriz. Of. Ne çaktım be. Reklam, Allah belanı versin. Senin forex'ine sıçayım ben. Hadi yes. Arpanın altına sıçayım ben. İnsanlar görecek şimdi, reklam görecek. Reklam sanı yapıyorum sanacaklar. Tüh, Allah belanı versin. Lan dursam yemem ya. Çevirme uğraşları, bunu yemeyeceğim. Bunu yemeyeceğim. Ben bir maçta bir çevirdim. Tam buradan bir çevirdim. Hayır. Hayır. Lan hoca gol değil, hoca gol değil. Hoca çizgi ya. Bu karakteri olalım. Hepsini oynayacağız. Ben diyorum ki yakında lan fake mi atıyorsun sen? Şerefsiz. Yakında şeyi çekelim diyorum. Good Game Cafe. Sıkılır mısınız? Ama oyunu seven kişi çok. Ne ayaksın ulan? Oradaki yeniyorum ha şu an. Allah! Allah! Kafam bomba düşüyordu. Yes. 4-1. Evet, bir hata vurdum, kaçırdım. İkinci pozisyon. Aleyhime yaradı ya. Aa, çıkarttı. İlk defa öyle çıkarttı.
Koş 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 koş. Abu ket. Hayır. 4-2 yeniyoruz şu anda. Gol olması net yani. Gençler, haftaya ya da öbür haftaya güzel bir oyun gelebilir. İndirilen oyunlardan. Euro Truck gelebilir. Çünkü internetin ekran kartını tamir ettirebileceğiz nihayet. Lan! Allah ya. Hayır. Arkadan kaldıramıyor muyuz ya? Ben topuk çakmak istiyorum. Hadi be. Ha gol. Ha gol, ha gol. Şimdi ne oluyor? Şimdi de bu hoca oluyor. Fatih Terim'e benziyor. Cidden o kadar şu an. Neresi benziyor lan? Sadece böyle bir şey yapısı benziyor. Gözler falan. Hocam bir dakika. Ben sana bakayım derken. Biraz da hasta gibiyim, boğazlarım ağrıyor sanki. Ulan tam Steam'den rast alacağım, internetim ekran kartı bozuk. Sıçarım ben böyle şey. Şansı yok ki. Şans yok yani. Şans sıfır. Şimdi ekran kartına vereceğim bayram parasını. Öbür tane alın. Orayı siz doldurun. Ya bu ne be? Hem küçük top hem de benim kalem büyük ya. Al. Yedik, yenildik, yenildik. Ağzına sıçayım ben seni. Senin gibi adamım ben. Organlarını bıp.
Son <laughs> kendi kaleme olur. Şimdi onunla oynayalım. Bu İbrahimovic'e benziyor. Oba! Kafa hakimiyeti iyi tek be. İbrahimovic. Ulan bir şut çeksem gol. Oha be, hayvan kadar kale atamadı zaten. Evet. Büyük kale sandı. Harika. Of, iğrenç bir şey oldu ya. Hocam direkt de tutuyorum ama ya. Öyle bir şey var mı ya? Çizgiden çektim çeviriyor. Gol. O zaman bu da gol. Ah, aynısı da bunda. Of. Ne çaktım be. Oo. Aa! Hadi be, kaçırdım hepsini. Allah kahretmesin. Şunu şöyle bir. Bana ben yeniyorum. O gelsin. Bırakın gelsin. Gel abi gel gel. Bırakın gelsin gel. Hele. Gol yiyordu. Şimdi bunu oynayalım. Yürü lan, üstte ben olacağım. Altta sen takıl. Koş koş koş. Bitiriciliğim yakıyor bu arada. Adamın altından geçip bitiriyor. Koş. Şimdi de yakıyor. Uçan voley. Oh, ne çıkardım be. Oh, küçücük kalede bile attım. Utansın. Ha, bu Ezo çıktı ya.
Ama sen süper. Oha, adam topuz yaptı ya. Bak. Oyun bana gol yedirtmek için neler yapıyor ama ben yine atıyorum. Gol 0-7 yener miyim? Yenersem yıkarım burayı. Hayır, evet, 0-7 yener. 0 1-6 son gol 1-7 değil. 1-7, evet. <laughs> Full time. Woo. Şimdi bu İbrahimovic galiba. Oha. İbrahimovic olduğu nereden belli, adamın üstüne çıkıyor ya. Çok hızlı. Ve aslında bir şey yok ya. Hepsi aynı güç. Aa! Oha! İki kere kaçırdı. Kale bu. Kalede. <laughs> Ama ben İbrahimovic diyeceğim. İbrahimovic vur. Allah belanı versin. Çizgiden çeldi. Lan uzaklaştır artık şu topu. Nihayet. Acıdım. <laughs> Oyun durmadan duruyor çünkü ben gol atıyorum. Küçücük küçücüktü, ufacıktı, annesinin sütünü emiyor. Hadi be. Hala boş. Abi. Müthiş gol. Oha. Adamın ayaklar dönüyor gol atarken ya. Yes. Kaleden çekilme sakın. Sakın. Hiçbir türlü. Kalede gol yedim ya. Utan. Utan Allah. Aa, son 2 saniye 2 gol atamaz değil mi? Değil mi? Değil mi? Atamaz değil mi? Ben atarım ama. Oo. Atarım. Oo, yakıyorsun. Şimdi Algida şey atarsa görürüm ondan sonra. Yakıyor. Bize Almanya'da telif atmış bir pezevenk. Birinci bölümde Ban şarkısını kullanıyordum ya, oradan.
Çok küçüldü. Hayır. Allah belanı versin ya. Belki bir şans olabilir. Cüş. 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 Çıkar. Sen kadar bir malgı o topa vursaydı gol olurdu. Gol. Bum. Attım füzeyi oba. Hayır. Ama yeniliyorum. Hocam Bodrum'da durdu. Hocam Erzurum'da deniz var mı? Ya yiyor leş gibi ya. Bırak Erzurum'u da ben. Sıçarım Erzurum'una. 6 6 4. Çevirmek için uğraşacağım. Bu hayvan kadar top. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Yes. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Ah be, yes. Atan kazanıyor. Ne biçim çevirdim ama. Uf. Aa! Orayı var ya, o oyunda oraya o direğe koyanım ben. Bıp. Kaç oyuncu kalmış? 2 oyuncu. Yerdim yoksa ben. Çok pis attım. Ben bekleyeyim. 7 adam kazanmasa gelmiyor adam ya. Wow! Öküz gibi atladı. O şartlarda gol yersem Sektireme be. Al şimdi bir vuracak gol. Bak ben ne dedim? Zaten gollerimin yarısı şey ya, hiç ayağı kullanmıyor. Adamlar da hep ayağı kullanıyor. Yes. Kasma lan, hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Hayvan gibi şey yapıyorsun. Cidden hayvan gibi şey yapıyorsun ya. Neyse dur lan, çık şundan, Allah belanı versin. Neyse.